İstanbul gündeminden merhaba. İşte bu haftanın haberleri. Yeni İstanbul Halk Ekmek Büfeleri ihtiyaç tespiti yapılan noktalarda kurulmaya devam ediyor. İlk etapta kurulan altmış yeni büfenin işletmesi şehit yakınları, gaziler, engelli vatandaşlarla dul ve yetim aileler arasında eşit olarak dağıtıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Hadımköy'deki Halk Ekmek Fabrikası'nın yapımı hızla ilerliyor. Yapımı Ocak iki bin on dokuzda başlayan ve Haziran iki bin on dokuza kadar yüzde biri yapılan fabrikanın yüzde kırk biri tamamlandı. doksan altı milyon liralık yatırımla yapılan Halk Ekmek Fabrikası'yla daha çok sağlıklı ve ucuz ekmek üretilecek. T beş Eminönü Alibeyköy tramvay hattı güzergahında peyzaj çalışmaları sürüyor. Spor ve turistik alanların düzenlenmesi, Eminönü Meydanı ve müze çalışmalarını kapsayan bir milyon metrekarelik alanın iki bin yirmi iki yılında hazır olması hedefleniyor. Bakırköy İncirli Caddesi'nde artık her yağışta ev ve iş yerlerini su basmayacak. Yağmur suyu hattı ile atık su hattı birbirinden ayrıştırılıyor. Altyapı çalışmasıyla üç yüz milimetre olan atık su hattı altı yüz milimetreye çıkarılırken yağmur suyu hattı beş yüz milimetre ile bin iki yüz milimetre arasında artırılıyor. Çalışmaların Temmuz ayında bitirilmesi hedefleniyor. FIFA standartlarında beş bin kişilik tribünü ile Gazi Osman Paşa Stadı'nın yapımı hızla ilerliyor. Stat yirmi dört amatör futbol kulübü ve profesyonel kulüplere ev sahipliği yapacak. İlçe sakinlerinin de parkurlarından faydalanabileceği tesiste pazar ve dokuz yüz elli araç kapasiteli bir otoparkta yer alıyor. Ambulans şoförleri hastaları güvenli ve hızlı bir şekilde ulaştırabilmek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin güvenli sürüş eğitiminden geçiyor. Sürücüler üç aşamalı eğitimden geçerek trafikte karşılaşabilecekleri koşulları zorlu parkurlarda deneyimliyor. Bahçelievler Ünverdi Köprüsü'nde yıkım çalışmaları tamamlandı. Ulaşım sorununu çözmeyen ve görüntü kirliliği yaratan köprü İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından kaldırıldı. Asfalt çalışmalarını Yol Bakım ve Daire Başkanlığı yapacak. Haftaya görüşmek üzere.